Oyuncu Çift kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yine Roblox'un devam bölümündeyiz. Biraz para biriktirdik. Bakalım e, royal yumurta alacağız. E, Yağmur'un henüz parası o kadar birikmedi ama belki bir dahaki bölümde o da biriktirmiş olur.
Fakirim ben.
Gerçi senin bir tane şeyin var burada bak.
Evet.
E, Posimon var. <laughs>
<laughs> Posimo.
Haydi bakalım gidelim, bana da bir tane yumurta alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah benimki ultra rare.
Ama bak unicorn çıkarsa sana veririm. Oradan çıkar mı bilmiyorum ama.
Hmm. Allah mı?
Şimdi bazı arkadaşlar e, Robux'unuz yok falan filan demiş YouTube'da ama Robux olmadan da oynanıyor ya. Hatta daha keyifli olur.
Herkesin olmak zorunda değil yani.
E tabii ki yani ben hiçbir zaman para yatırmadım bir oyuna. Ve hepsinden de para yatıranlardan daha fazla zevk aldığımı düşünüyorum açıkçası.
Yani öyle de mutluyuz, böyle de mutluyuz.
Değil mi? Bak kanat yaptım. Gerçi melek kanadım var ama biraz şeytana benzer bir kuyruğum var benim.
Ha, ne güzel. Ben de yani.
<laughs> Yumurta, yumurta,
Aa, şimdi Türk bayrağı mı? Kim?
fare.
Legendary'miş. Fare mi? Ama kafadan mı?
Burası okul. Şuradan alıyorduk yumurtayı değil mi?
Hı.
Hadi sen de gel yanımda şans ver bana.
İnşallah, inşallah unicorn çıkar. Yeni yeni unicorn.
Biz geldik.
Hadi bakalım.
Sir Woofington.
Hey.
Bakayım şimdi şuraya bir.
Hadi şurada.
Ee, yüzde sekiz şansımızla legendary olabilir.
Hadi şuradan bir tane legendary sar bize. Hadi bize efsane sar be.
O zaman ben alıyorum.
Köpek mi bu? Wolf.
Öyle bir zamanda önümden geçtin ki. Aldım ya.
Haydi bakalım. Aa, şapkasında da şey var.
Hı.
Ay, benim pandacığımın uykusu gelmiş.
Uyuması lazımmış. <clears throat> Hemen şu karşıda bir yatak oluyor. Oluyordu değil mi?
Yatak. Evet.
Gel şu.
Duş yok dışarıda galiba. Ben hiç denk gelmedim duşa.
Aa, bu şurada yatırayım hemen ben bunu.
Her şeyi hallediyoruz da dışarıda bir duşu halledemiyoruz galiba.
Hadi yatsın bakalım. Aynen duş. Duşu dışarıda nerede yaptıracağımızı bilen varsa arkadaşlar yoruma bize yazabilir. Biz dediğim gibi daha yeni olduğumuz için bu tarz şeyleri henüz bilemiyoruz. Yumurtamı kucağımda gezdireceğim.
Kafana.
Anna, sen ne yapıyorsun?
Anneciğim, anneciğim.
Ga go go gaga. <laughs>
Bebek zaten baksana.
Hmm.
Anneciğim, Benim pandam çok tatlı bak.
Evet. Ben de istiyorum.
Hayır sen isteme. Sana unicorn çıkmalı. Sana veririm bu pandayı. Unicorn'a takas.
<laughs>
Besledim, büyüttüm. Bak teen olmuş.
Oo, genç yaşında ha.
Evet.
Hmm, ne yapacağız şimdi ya? Acıksa falan da yemek yedirsek şuralarda.
Hmm.
Okula geldim ben. Acaba şuradan yemek yer mi?
Ben sana arkadaşımdan şöyle hediye ettiği bir şey taktım. Bak. <laughs>
Osman Efe mi hediye etmişti onu? Ya niye sürekli trade atıyor bu arkadaşlar ya?
Ya işte umut. Belki ona bir şey verirsin diye. Ay acıkmış.
Ama hayır, ben, ben hiçbir şey istemiyorum ki.
Pandacım acıkmış.
Acıkmış mı? Benim yumurtam daha hiçbir şey yapmıyor. Sadece bir uykusu gelmişti. Olduğu yerde yuvarlanıyor.
Hmm. Çekilin.
Sen bunu mu almıştın daha önce?
Ne?
Bu yumurtadan mı almıştın?
Yok hayır, normal almıştım ben.
Pandanın çıktı. Hmm, şanslı seni.
Ya.
Hadi bakalım.
Hmm.
Benim yumurtamdan da güzel bir şeyler çıkacak. Ben öyle hissediyorum.
Hadi bakalım.
Şu ne ya? O ne, deniz yıldızı mı? Baksana.
Ana ne güzelmiş. Ya çok tatlı.
Hı.
Çok tatlıymış.
Evet. Ben de beğendim onu.
Hmm. Bak yine duş.
Evet.
Ne kadar çok yıkanmak istiyorsun ya Rabbim.
Benimki de duş. E, duş için eve gideceğiz mecburen. Değil mi? Dışarıda dediğim gibi ben duşu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum valla.
Yok yok, şimdi partiye gidemem. Yumurtamı bir an önce büyütmem lazım.
Ama partide de duşmuş, yatak matak oluyor, yemek oluyor.
Öyle mi? Tüh, keşke gitseydik o zaman.
Evime gidiyoruz ya.
Sen orada oyalan istersen biraz daha, ben evime gidince.
Ama teleport olayım.
Evet. Aa, benim evim şu taraftaymış. Ay evlere bak, evlere bak. Biz daha, biz daha maalesef ilk evdeyiz.
Ya çok güzel evler var ya.
Ama ne yapalım, petimizi almak istedik ilk.
Küçük ev.
Bak ya, eve geldim ama okula gitmem gerekiyor şimdi.
Ay keşke ben orada kalsaydım.
Hmm. Beni, ne yaptın beni ya? Üstüme.
<laughs> Aa, ezdim seni.
Hadi sen de yıka pandanı.
Hadi pandacığım.
Hatta ben de o sırada okula gideyim. Sen bana teleport olursun yine.
Hmm, mis.
Allah'ım oradan oraya yetiştiriyorum yumurtamı.
Mis. <laughs> Mis oldu benim pandam.
Ee, bu turuncu görevlerin hem daha fazla e, experience yani deneyim puanı hem de daha fazla para verdiğini fark ettim.
Evet, turuncular daha çok veriyor aynen.
Ay ay yetişiyorum. Yumurtamın ayakları yok benim, o yüzden mecburen ben götürüyorum.
<laughs>
Halbuki geliyor. Çok komik yürüyor yumurta. Baksana zıplaya zıplaya. Kırılmıyor da.
Tacı var ya, çok güzel yapmışlar taç.
<laughs>
Ne?
Yumurtama bir şey öğretebilecek misin? <laughs> Öğretemeyeceksin tabii ki de. Yumurtan kırılınca gel diyor bana.
Neden ne kadar süresi var?
Ama bak öğreniyor bir şeyler. Doluyor işte şurada. Biraz uğraşmamız gerekecek. Yumurtadan çıkartmak için. Sanki normal yumurtalar daha mı çabuk çıkıyor?
Sanki. Ben de öyle gördüm gibi. Ay susam pandacığım. Gel bana minnoşum gel bana bakayım.
Hadi hadi hadi. Ben şuraya zıplasam üstüne kırılır mı ki yumurta?
<laughs> Üstüne otur. Kuluçkaya yat sen onu.
<laughs> Aa, iyi yarıladı.
Haydi bakalım.
Bir bu kadar daha uğraşırsam.
Minnoş pandacığım gel bakayım. Dur bakayım, artık benden de büyük olmaya başladım. Kocaman oldum.
Posimo.
Hı hı. Posima. Biz kedimize Posima diyoruz. O yüzden bunun adını da Posima koydum.
Evet. Arkadaşlar bizim iki tane de kedimiz var.
Belki bu panda gibi turuncu.
Yani sahiplenmeye gerçekte bayağı alışkınız ama oyunda henüz yeniyiz.
Banyo hariç bütün ihtiyaçları geldi. Okula falan da gitmiyor bizimkisi. Anca yatıyor.
<laughs> Şöyle çok komik bir motosiklet var. Baksana. Ufacık.
Daha demin biri arabayla takla attı. Sen görmedin onu, yoktun.
Hmm, burada da uçan kaykay varmış baksana.
Bizim de scooter'ımız vardı hediye. Nerede o?
Aa, bak Osman'ın sana verdiği, Osman Efe'ydi galiba değil mi sana veren?
Evet. Bak burada benim.
Onun verdiği şey burada bak.
Ya hem de ultra rare'miş o hediye.
Hı, bana da şunu vermişti. Çok komik.
Bak.
Bakayım. Hmm, evet şu.
Allah. Hmm, tek, teker.
<laughs>
Ay gitti.
Sen neredesin?
Ben kalabalığın ortasındayım. Bak tek tekerlekli şeyle dolaşıyorum. Sen neredesin?
Ben de kalabalıktayım da.
Ya
Nargilecikin yanında. Şu araba neymiş? Civciv.
yumurtam şey yapmıyor ki. Hiçbir şey istemiyor. Ama bir, bir acıksaydın, bir şey yapsaydın ya.
Masrafsız yumurta. Uhu, ay çok güzel gidiyor bu scooter.
Acaba şu parka falan gitsem. Hı. Bak susadı şimdi beni.
Allah! Çarptım.
Beni duydu ve susadı.
<laughs> Okulun içinde su vardı.
Evet. Oraya gidiyorum.
Allah, dağlara taşlara çıktım.
Bedava.
Ya scooter kullanmak da zor ya.
<laughs>
Çekilin. Allah! Ağız üstü yapıştım.
Sen, sen nerelerdesin?
Ben Allah.
Bugün benim ekranımdan kayıt yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü tabii ki benim yumurtam açılacak.
Evet. Unicorn çıksın. Benim ona bak bana tilki trade diyor. Ben ona ne vereyim? Zaten ezik olduğumu fark edip geri çekiyorlar.
<laughs>
Bu kız ezik.
Bu her gün gelen yirmi dolar artıyor mu acaba? Bunu da biliyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bizim evimize göre, evimizin, e, farklı olmasına göre artıyorsa <clears throat> bir dahaki para biriktirmeye onu yapalım. Hadi yumurta, hadi yumurtacığım.
Ay benim pandacım da hiçbir şey istemiyor. Allah! Dağlara taşlara yapıştım.
Maymunlar, ayılar, kangurular.
Çok güzel petler var ya.
Evet.
Neredeyim ben? Koş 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 koş. Bu ne ya? Burada aa, balon var. Bunu biri mi almış balonu? Bak balon var, uçan balon.
Hayır, o balonla bir yere gidiyorsun.
Ne oldu para?
Şu, şu yukarıdaki yere gidiyor olman lazım.
Ha, gökyüzü kalesi.
Yukarıdaki aynen gökyüzü kalesine götürüyor seni.
Ne yapacağız orada?
Ben daha yumurtamın derdindeyim.
Aa, beş lira veremem şimdi. Kalk.
Hadi yumurtacığım. Hadi acık bir, bir uykun gelsin.
Ama ara ara.
Aa, o ne be? Hı.
Herkesin uykusu geldi aynı anda.
Evet. Herkesin uykusu geldi. Herkes okula koşacak galiba.
Koşun. Kimsenin umurunda değil.
Şurada boş bir yatak bulursam.
Burada yerde biri ağlıyor. Koşun.
Bu senin pandan mı ya?
Ben okulun içindeyim.
Burada bir red panda var.
Abo.
Evet. Al kucağında uyumuş uyanmış o. Ay, çocuk yapmış bir de şuraya. Kalk abim, burası hayvanlar için. Allah kucağıma.
Ben onu alayım.
Aldın mı?
Evet. <laughs>
Ay seninki yatacaktı, benimki kaldırayım mı?
Yo yo tamam.
Gel.
Sen yatır.
Yatacaksa yatır.
<laughs> Vallahi biri yatıyordu. Aldım onu kucağıma kaldırdım.
<laughs> Ama boş yatıyordu. Bak şu panda da boş.
Tamam sen seninkini kaldır ben yatırayım.
Kaldırıyorum. Hemen sen de koy.
Hadi bakalım.
Uyusun da büyüsün.
Herhalde bir şey daha gerekecek. Ondan sonra kırılacak yumurtam.
Evet. Panda uyusun da büyüsün. Minik. Şunlara üstüne bunu hava atıyorlar.
Evet.
Aa, Türk bayraklı bir yazı yazmış buraya. Ne güzel oluyor ya Türk bayrağını şurada görünce.
<laughs> Evet.
O ne? Ağaç kapısı bu ne? Teleport diyor.
Hmm.
Evine geçiş varmış bak. Şuradan şunu. Ana ben gidiyorum.
Aa. Ne güzelmiş o.
Gidemiyorum. Ay.
Neden gidemiyoruz?
Kilitledi mi kapıyı? Ne, bu kapıyı niye buraya attı ki şimdi bu?
Hmm, kapıyı kilitlemiş.
Kendi gitmek için.
<laughs>
Tabii duş ihtiyacı oluyor. Hop gidiyor.
Hadi yumurtacığım acık biraz. Ya da susa. Vallahi üstünde tepineceğim artık. Hadi.
Haydi haydi haydi.
Aa, bak.
Ne?
Ördek.
Ama, <laughs> ama ne çıkacak ya? Çok merak ediyorum.
Vallahi ben de merak ediyorum ama yumurtamın keyfi yerinde kırılmayı düşünmüyor hiç galiba. Şurada oturup bekleyeceğim artık.
Adam kral tabii. Krallara layık bir yumurta. Ay.
Öyle sallanıyor.
Haydi yumurta. Çok az kaldı.
Bence bu kadar beklettiğine göre iyi bir şey çıkacak.
Unicorn!
<laughs>
Aha, duşa ihtiyacı çıktı.
Evet. Tuşa da gidersek kırılacak.
Ay.
Koş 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 koş. Pardon pardon.
Koşun. Yerde oturmuşlar.
Da bırakayım biraz zıplaya zıplaya gelsin.
Ne böyle? Ne varmış?
Niye ağlıyorsun tatlım?
Acaba o kadar şanslı mıyız?
Bilmiyorum ki. Kısmet. Vallahi benim şansıma bak. Hiç beklemiyordum ultra rare. Belki senin de şansına çıkar. Ya sen oyunlarda şanslısın yani.
Hadi bakalım. Evime geldim.
Belki ben de yancılık yapayım sana, teleport yapayım.
Hmm.
Benim kimse yok oyunda.
Girdi mi? Evet. Açılıyor. Açılıyor.
Ana duşta mı açıldı açıldı açıldı.
Açıldı.
Panda!
Aa, bana da mı panda çıktı?
Evet, ikimizin de pandası oldu.
<laughs>
Acaba bunlar da sıralama böyle mi gidiyor ya?
Olabilir. Benim de pandam var artık. Benim de pandam var.
<laughs> Panda kardeşliği.
Arkadaşlar YouTube'da yazdığınız yorumlarda birçoğunuzu ekledik. Ancak biz e, hafta sonu e, evde değildik. O yüzden video çekemedik. E, bir dahaki videoda umarım hepinize ulaşmış oluruz. Bu videoyu burada kapatalım. Bir dahaki yumurta kırma şenliğimizde diyelim.
Evet.
Yağmur için bir tane daha yumurta açacağız. Onda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bize tekrar abone olup beğeni yollarsanız çok seviniriz.
Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.